Rifat Serdaroğlu. Çöp bunlar, çöp. Türk milleti kendisini bataklığa kimlerin düşürdüğünü, onu bataklığa düşürenlerle bu durumdan çıkılamayacağını hala görmediyse ve bataklığa atılmasını engellemeyen çapsız siyasetçilerden hala ümidini kesmemişse yapılacak bir şey yoktur. Zaten ömrümüzün en güzel yılları AKP denen organize suç örgütünün yönetiminde Cumhuriyet değerlerinin örselenmesini ve devletin soyulmasını engelleme mücadelesiyle mahkeme kapılarında geçti. Bu kez kaderimizde İslam devletine geçişi izlemek ve çaresiz kalırsak bu felaketi engellemek için savaşmak ve ölmek varsa onu da yaşar, sonra da çeker gideriz bu dünyadan. Bu yazı bir siyasi amaçla mevcut siyasetçileri karalamak için yazılmamıştır. Türk milletine gerçekleri anlatmak ve herkesin yüzüne ayna tutmak amacıyla yazılmıştır. Siyasette kişisel beklentimiz yoktur. Kimsenin bize verebileceği bir makam da yoktur. Vatanseverleri satın alacak para da icat edilmemiştir. Allah'tan başka da kimseden korkmayız. Yazılanların Türk milletine sevdalı bir yürekten çıktığını düşünerek okumanızı rica ediyorum. Türk milleti diploması ve serveti şaibeli, sürekli yalan söyleyen, Cumhuriyetimizin kurucularına düşman, ihvan anlayışı ve İran tipi İslam devleti menzilini FETÖ'yle birlikte hedefleyen, 2020 yılında hala buzdolabı sayısıyla insanları kandırmaya çalışan, o buzdolabının bomboş olduğunu göremeyen, biat isteyen, demokrasiyle hiç ilgisi olmayan dikta özentisi AKP Genel Başkanı'na ve partisine oy veriyorsa sonucuna da katlanacaktır. Hem de şikayet etmeden katlanacaktır. Türk milleti genel başkan olduğundan beri girdiği her seçimi kaybeden AKP'nin laik cumhuriyete, sosyal hukuk devletine, Atatürk milliyetçiliğine saldırmasını engellemeyerek dolaylı destek veren CHP'ye oy veriyorsa sonucuna da katlanacaktır. Türk milleti dün Kandil uşağı, hazine soyguncusu, Türk düşmanı dediği kişinin bugün emrine giriyor ve kendi milletvekillerini bile AKP uğruna partisinden atan sözde Türk milliyetçisi MHP'ye oy veriyorsa sonucuna da katlanacaktır. Türk milleti önce Özer Çiller'e sonra Mehmet Ağar'a biat eden, AKP'nin kuruluşunda oğluyla birlikte çalışan, 2004, 2007, 2011'de MHP milletvekili olan, MHP'de genel başkanlık yarışında yolu kesilince parti kuran, partisini yedek MHP konumuna düşüren İYİ Parti'ye oy verecekse sonucuna da katlanacaktır. Türk milleti, Türkiye'yi felakete sokan AKP içinde başbakanlık, genel başkanlık, başbakan yardımcılığı, bakanlık görevlerinde bulunan, peşkeş çekilen hiçbir özelleştirmeye karşı çıkmayan, hırsızlıkları, yolsuzlukları ifşa etmeyip örten, git denince kaçan, gel deyince tekrar gelecek AKP türevleri partilere oy vermeyi düşünüyorsa sonucuna da katlanacaktır.
Aziz Türk milleti, tek nişan yüzüğünden dünyanın en zengin aileleri arasına giren Büyük Orta Doğu Projesi ve ihvan kafalı işbirlikçilerden, beceriksiz ve korkak siyasetçilerden, hırsızlığı görüp de susarak ortak olan yüreksizlerden, satılmış kasetçilerden elini çekmez ve bunları tarihin çöplüğüne itmezseniz dertleriniz, sıkıntılarınız bitmez. Dünya size cehennem olmaya devam eder. Siyasi stratejiyi ülke ve millete hizmet olarak değil de pusu kurmak, rakibi tuzaklamak olarak gören ve siyaseti kendi ikbali için yapanları artık çöp olmuş partileri terk etmezseniz bunlar çocuklarınızın geleceğini sömürmeye devam ederler. Sözün özü bu kişiler fert fert iyi insan olabilirler. Ama hepsini toplasanız Türk milleti için gazi unvanını hak etmiş bir vatan evladının tırnağı etmezler. Şimdi yeni kişilerin gerçekten siyasete yenilik getirecek partilerin devri başlamalıdır. Çoban Ateşi Hareketi mevcut partilere alternatif değildir. Çoban Ateşi Hareketi Türkiye'nin mevcut siyasetine alternatif bir demokrasi hareketidir. Aziz Türk milleti, bunlar çöp olmuştur çöp. Bunlar kirlenmiştir. Hem de boğazlarına kadar. Bunlar yeteneksiz ve çapsızdır. Bunlar sizin çalışanlarınız. Bu zararlıların işine son vermek sizin işiniz. Türk milletinin çok iyi eğitimli, dürüst, çalışkan, çağdaş milyonlarca genci var. Bırakın artık bu siyaset cambazlarını, kendi çocuklarınızı göreve getirin. Sizlere bu olanağı sağlayacak Çoban Ateşi Hareketi'ne sahip çıkın, destek olun. Yarın anlatacağız. Son uyarı, elinde gazeteden kestiği kuponlarla tencere almak için günlerce gazete önünde bekleyen çifti bir daha Türkiye'nin başı ve First Lady'si yaparsanız kimse de suç aramayın. Aynaya bakın. Rifat Serdaroğlu.